Merhaba, ben Abdullah Oskay. Burası BAZ Girişim. BAZ Girişim'de ihracat bilgilendirmelerine devam ediyoruz. Bugün sizleri ihracat alanında yetkin bir isimle Metehan Ünal'la tanıştırmak istiyorum. Kendisi ihracata ilişkin ülkemizdeki en ana kurumlarda çalıştı. D İ K'te iktisatçı olarak, aynı zamanda Ticaret Bakanlığı'nda, eski Ekonomi Bakanlığı'nda dış ticaret uzmanı olarak görev yaptı. İstanbul'da yaşıyor. Ticaret verilerini çekme, raporlar hazırlama konusunda bir uzmanlığı var. Bugün kendisiyle dış ticaret verilerini anlamlandırmayı konuşacağız. Metehan Bey, hoş geldiniz öncelikle. Sizlere ilk soruyu sormak istiyorum. Ticaret verileri nasıl derleniyor? Türkiye'de nasıl derleniyor? TİM nasıl derliyor? Ticaret Bakanlığı nasıl derliyor? TÜİK nasıl derliyor? Bunlar daha sonra uluslararası alanda mesela Trade Atlas gibi yapılarla nasıl entegre ediliyor? Bunlara ilişkin bir bilgi verebilir misiniz?
Ee, öncelikle teşekkür ederim Abdullah Bey. Ee, tabii ki şöyle genelden özele doğru başlayabiliriz e, dış ticaret verilerini konuşmak için. E, genel olarak ülkelerin dış ticaret verileri e, güçlü gümrük kayıt, gümrük sistemleri olan ülkelerin e, dış ticaret verileri sağlam bir şekilde tutulur. E, ama e, birçok Afrika ülkesi gibi ya da bazı Orta Doğu ülkeleri gibi yani güçlü gümrük sistemleri olmayan ülkelerde bu ülkelerin gümrük dataları e, düzgün tutulmaz. Bu ülkelerin gümrük data, e, dış ticaret datalarına da düzgün tutulan ülkelerle yaptığı ticaretteki mirror data dediğimiz o ülkelerdeki kayıtlardan baz alarak e, derlenir. Kısaca Türkiye için konuşacak olursak, e, Türkiye'de e, dış ticaret verilerinin en temel kaynağı gümrükler tabii ki. E, gümrük datası da tabii ki Ticaret Bakanlığı'na bağlı olduğu için e, Ticaret Bakanlığı'nın sisteminden geçmekte. E, sizin yaptığınız her ihracat ya da her ithalat muhakkak ki gümrük beyannamesiyle düzenleneceği için bu beyannameler topluca gümrükler altı, yani Ticaret Bakanlığı altındaki Gümrük Gümrükler Genel Müdürlüğü tarafından tutulan dış ticaret datalarıdır. E, bu datalar TİM'de nasıl farklı olabilir diye bir e, söylemiştiniz. E, TİM'de sadece ihracat dataları olur. E, gümrük datalarının Ticaret Bakanlığı altındaki gümrük datası da TÜİK tarafından yayınlanan data bu datadır. TÜİK datası diyeyim bundan sonra. TÜİK datası da ihracat ve ithalat datası vardır. Şimdi TİM datayı nasıl toplar? İhracat yapmak için mutlaka öncelikle bir ihracatçı birliğine e, kaydolup başvurmanız gerekmektedir. Bu beyannameleri de e, düzenlemeden önce ihracatçı birliğine gittiğin zaman ben şu kadar ürünü şu kadar fiyattan e, satıyorum gibi e, temel bilgilerinizi oraya girmek durumundasınız. E, ihracatçı birliğine yapılan başvurularla Da toplanan data da ihra-, TİM'in elinde olan data oluyor. E, burada bazı ufak farklılıklar olabiliyor. Çünkü nihayetinde e, TİM resmi olarak veri açıklama yetkili kuruluş değil. Ama e, resmi dataya çok yakın data TİM'de toplandığı için yani TİM'de daha öncesinde veriyi görüp açıklayabiliyor. Şöyle ihracat datası Türkiye'de e, mesela şu an Aralık ayının sonundayız. Aralık ayı bittikten birkaç gün sonra TİM tarafından geçici ihracat istatistikleri yayınlanır. Der ki Aralık ayında bizim ihracatımız şu kadar arttı, şu kadar azaldı. Bundan bir ay sonra da yani ocağın başında TİM Aralık verilerini açıklıyor. Ocak sonunda da TÜİK tarafından nihai veriler açıklanıyor.
Evet, geçici istatistikler dedikleri e, TİM'de galiba geçici istatistikler diye yayınlanıyor. Sonrasında da TÜİK'te kesinleşiyor. Doğru mudur?
Kesin veri TÜİK verileridir, evet.
Evet.
Aynı şekilde Ticaret Bakanlığı tarafından da e, geçici istatistikler yayınlanıyor. Şimdi eskiden ayrı ayrı yayınlanıyordu. Şimdi TİM'le birlikte yayınlamaya başladılar. E, entegre olsun da hani kafa karışıklığını önlemek adına. E, ama dediğim gibi mesela Aralık ayının verisi ocağın başında geçici olarak açıklanır TİM tarafından. E, Ocak ayının sonunda da e, TÜİK tarafından resmi olarak açıklanır. Bu, bu şekilde bir ay gecikmeli şekilde resmi veriler açıklanarak gider.
Çok iyi. Şimdi bir de TradeMap var. Onu da sormuştum. TradeMap bu dataları nereden alıyor? Gümrük idareleriyle I T C'nin bir anlaşması mı var?
E, TradeMap'teki datalar ülkelerin gümrük istatistiklerinden alır. Yani TradeMap'te göreceğiniz Türkiye datası Türkiye'nin TÜİK datasıdır. Hani burada ufak tefek hatalar, yanlışlıklar belki hani sistemsel olarak olabilir belki ama temelinde her ülkenin gümrük datasını alır TradeMap.
Hı hı.
TradeMap'te de şöyle bir şey var. Ee, mesela Türkiye'nin Almanya ihracatı işte on milyar dolar diyelim. Türkiye tarafından çekilen datada böyle ama Almanya tarafından çekilen datada da Almanya'nın Türkiye'den ithalatı on bir milyar dolar olabilir. Örneğin rakamı kabaca söylüyorum. Ee, bu aradaki farklılık temelinde F O B ve S I F bildirimlerinden kaynaklanmaktadır. Mesela Türkiye'nin ihracatı F O B kayıtları olarak alır, ithalatını da S I F olarak alır. Yani navlu, sigorta masraflarını birlikte ithalatı biz e, mesela Çin'den mal getirdik, bir milyon dolarlık mal getirdik. on bin dolar da navlunu ödedik. bir milyon on bin dolar olarak gözüküyor bizim ithalatımız. Ama Çin kayıtlarında bu bir milyon dolar ihracat gözükür. Bu tarz temel farklılıklardan kaynaklı TradeMap'te e, ülkelerin e, birbiriyle
Evet.
Ülkelerin birbiriyle ihracatları, ithalatları ufak farklılıklar göstermektedir. Biz Türkiye verisine bakacaksak, yani Türkiye'nin kimle ticaret yapıyor, ne kadar ticaret yapıyor, Türkiye verisini baz almak bizim için mantıklı.
Evet. Peki burada asıl sorulardan birisi şu. Dış ticarette pazar araştırması yaparken genelde Trade Map'e giriyoruz. Çok pratik bir kullanım, arayüz çok güzel. Dünyanın verisi var, ayna datalar var. Hatta firma listeleri vesaire de zaman zaman olabiliyor. Konşimento verisi açıksa. Dolayısıyla biz Trade Map verilerini çekiyoruz ve ilerliyoruz ama dış ticarette çok hızlı karar değişiklikleri olabiliyor. Bazen cross check, yani tekrar bir doğrulama yapmadan sadece Trade Map datalarıyla ilerlendiğinde hatalara yol açabiliyor mu bu? Şundan dolayı bunu söylemek istiyorum. Trade Map verileri bir yıl geç geliyor gibi oluyor aslında önümüzde. Mesela bu yılın verileri Nisan, Mayıs'ı bulabiliyor açıklanmaları. Bir de geçmiş yıla dönük. Çeyreklerin bile önemli olduğu dış ticaret istatistikleri çekerken çeyreklerin bile önemli olduğu bir noktada sadece Trade Map verileriyle ilerlemek ne kadar sağlıklı ya da sizin öneriniz de bu handikapların üstesinden gelmek için?
Ee, şimdi bazı ülkelerin dış ticaret verilerinin periyotları farklı açıklanıyor. Yani frekans, açıklanma frekansları farklı olabiliyor. Türkiye'nin mesela demiştim Aralık verisi resmi olarak Ocak'ta açıklanıyor. Ama başka ülkelerin Şubat'ta, Mart'ta ya da hatta Nisan'da açıklanıyor olabiliyor bazı ülkelerde. Ee, yani burada bir de şu var. Her Nisan ayında e, TradeMap e, Dünya Ticaret Örgütü ile birlikte, yani Dünya Ticaret Örgütü Dünya Ticaret Raporu hazırlıyor. Bu Dünya Ticaret Raporu'nda küresel ticaretin bir önceki yılki değerlendirmeleri yapılıyor. Mesela Nisan iki bin yirmi dörtte iki bin yirmi üçün ticaret istatistiklerinin genel değerlendirmesi hazırlanmış oluyor. Bunu neden Nisan ayında yapıyorlar? Çünkü birçok ülkenin verileri geç geldiği için.
Hı hı.
Nisan ayında yani dünya ticaretinin yüzde doksanını yapan ülkelerin verileri açıklanmış oluyor Nisan ayına kadar. Ee, bu sebeple iki bin yirmi üçün full datasını biz tam Nisan ayında görmüş oluyoruz. Yani onun haricinde e, işte dediğim gibi bazı ülkelerin verileri geç açıklanıyor. Hani kurumsallığı daha yüksek olan ülkelerde, e, yönetim kapasitesi daha yüksek olan ülkelerde bu daha hızlı ve daha efektif açıklanıyor. Ama Afrika gibi, Orta Doğu ülkeleri gibi ya da işte Orta Asya bazı ülkeleri gibi e, birçok ülkede de e, bunlar geç açıklanıyor ya da mir, hatta hiç açıklanmıyor, mirror data şeklinde görüyoruz bunları.
Peki burada bir soru var. Şimdi bazı ülkeler, mesela ben Kuveyt'te bulunduğumda şeye dikkat etmiştim. Ulusal güvenlik gerekçesiyle ilk üç, ilk üç ithalatçısının, yani ihracat yaptığı ilk üç ülkeyi açıklamıyordu. Böyle kısıtlarla da karşılaşılabiliyor. Doğru mudur bu?
Yani ülke bazında olabilir bazı şeyler ama genellikle Trade Map'te birçok ülkenin kimle ticaret yaptığı getip bazında e, açık.
Hı hı.
Yani e, ufak tefek şeyler, detaylar, detaylar ya da aksaklıklar, hatalar olabiliyor ya da bu tarz şeyler olabilir. Bunlar istisnadır ama genellikle gözükür bütün data.
Hı. Peki bu konşimento verileri, dünyada otuz kadar ülke konşimento verileriyle ithalatçıları açıklıyorlar. Ee, buradaki ana amaç şu, ithalatçıları açıklarken aslında Amerika gibi ülkeler ben diyor e, ithalatı yönetmek istiyorum. İhracatı artırmak kadar ithalatı yönetmek de önemli. Benim dünyanın her yerinden ihracatçılar benim ithalatçılarıma teklif versin. En kaliteliyi en uygun fiyata nasıl alırız? Aslında mesele bu. Peki bu konşimento verileri mesela bazı siteler satıyor. Türkiye'de de var bunu satan siteler, Trade Atlas gibi. Bunlarla nasıl mesela bunlar switch bill of lading dediğimiz mesela ticari gizlilik vesaire gibi ilkelerle ilerliyor. Bunlara ilişkin değerlendirmeleriniz neler? Konşimento verilerine ilişkin.
E, konşimento verileri normalde yani ülkelerin kendi açıklamasından ziyade e, e, birçok taşıma şirketi de bu verileri satıyor. E, hani resmi olarak bunu açıklamayan ülkelerden de bir şekilde e, mesela örneğin Mısır, Süveyş kanalından geçen gemilerin oradaki e, verilerini, taşıma şirketlerindeki verilerini e, satın alıp bu şekilde Mısır verileri yayınlanıyor. E, yani kimin kime sattığı verisi tabii bu normalde gizlilik içeren bir veri. Ama e, birçok ülkede de dediğiniz gibi şeffaflık da kapsamında e, ve ticareti daha da geliştirme kapsamında böyle rahat davranan ülkeler de olabiliyor. E, ama yani ihracatçı açısından bakacak olursak, yani ben bir Türkiye'de faaliyet gösteren bir ihracatçı olarak benim için en önemli şey müşteri bulmak. Doğru müşteriyi bulmak. Yani ihracat yaparken bir sürü e, pazar araştırması yapıyoruz. İşte fuarlara gidiyoruz. E, birçok internetten araştırmalar yapıyoruz. Kendimiz bulmaya çalışıyoruz. Ya da ticaret platformlarına üye olup oralarda e, ön plana çıkıp kendimizi tanıtmak, ürünlerimizi pazarlamak istiyoruz. Yani bunlardan birisi de ihracat artırma yöntemlerinden birisi de bu ticaret istihbarat ticari istihbarat verileri olarak görülebilir sonuçta. Bu veriler nihayetinde piyasada var. Ee, ve biz de ihracatımızı artırmak için doğru firmalara ulaşmak durumundayız. Dolayısıyla bu kaynak da önemli bir kaynak ve ihracatçılarımızın kullanması gerektiğini düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim Mete Bey. Çok değerli bilgilerdi. Benim de mesela bu başka ülkelerin ya da lojistik şirketlerinin sattığını bilmiyordum. Sayenizde öğrendim. Çok değerli bilgilerdi. Tekrardan çok sağ olun, var olun. Görüşmek üzere.